Bakın arkadaşlar. Birisi çalışıyor, birisi ama çoktan örmüş. Şuna bir bakalım.
Abi bu nasıl? Abi bu nasıl süslüyor?
Harika. Sen de harika örüyorsun. Devam et bakalım. Diğerlerini de göstereyim size. Abi. Şimdi diğerini de göstereyim. Başka da örmüştü. Bakın. Daha çalışıyor ama içinde. İpek böceklerini çok seviyorum. Hadi devam et çalışmaya İpek böceği. Selam olsun sana.